Evet, selam arkadaşlar herkese. Tekrar birlikteyiz. Şöyle hemen açalım oyunumuzu. Ee, Black Friday etkinlikleri geldi resmi olarak. Ben de birkaç tanesini yaptım. Ee, bekletiyorum. Ee, çok fazla seksen iki ve seksen üç yatırımı yapan arkadaşlar şimdiden tebrikler. Ee, bir bakayım ilk önce. Bu arada David Silva, Sancho'nun kartları çok iyi. Rodrigo'nun kartı çok iyi. Yani e, Agüero'nun kartı çok iyi. E, hızını arttırmışlar. Yani Agüero oynanabilecek seviyeye gelmiş, öyle söyleyeyim. Hatta şöyle bir bakalım. Hızlıca size göstereceğim bugün hem paket açılışı hem e, de biraz böyle öğretici demeyeyim de hani oyuncu analizi üstüne gideriz. E, şöyle konsept açık olsun. Mbappe ile başlayalım. Ne fark var derseniz dört şutu artmış, bir e, pası artmış, bir dribbling, bir defans, bir de fizik ama dört şut artması ciddi anlamda önemli bir avantaj. Yani bayağı bitirici. doksan beş bitiricilik, doksan beş atak pozisyonu var. Yani buna bir marksman basarsanız e, driblingi e, ve uzaktan şut, şut gücünü arttırır. Fiziği de biraz arttırır. Bayağı, yani bayağı oyun sonu kartı bu ya. Yani bunun üstüne yani doksan iki Mbappe, doksan üç Mbappe gelmediği sürece ciddi anlamda e, başarılı bir kart kartı. Aynen. David Silva'nın normal kartı bu. Informu bu. Yani bu da çok iyi. seksen iki hız var arkadaşlar. Yani kullanılabilir bir David Silva, Silva kartımız var. on altı, on altı hız şey almış. Yükseltmesi almış. Şutu seksen üç olmuş. Pas doksan üç. Yani bence çok iyi. Yani kart çok iyi. Oyun içinde ne olur? Hiçbir bilgim yok. Çünkü zayıf ayağı iki. Bunu ikinci C D M yani ikinci off defansif orta saha yapabilirsiniz. sekiz numara gibi yapabilirsiniz. Atak yüksek, işte defans orta o sıkıntı. Fiziği düşük. Zayıf ayağı iki. Bunlardan dolayı zaten çok pahalı olmayacak. Güç, agresiflik yok. Dayanıklılığı iyi. Yani tam bir aslında forvet arkası böyle ince işler yapması istenen, iyi pas atmasını istediğiniz bir kart aslında. Ee, başka kim var? Kartı güzel olmuş. dört hız, dört dribbling, beş defans, beş fizik, dört pas, altı şut. Yani kart çok iyi kart. Ee, şöyle baktığımızda dört dört orta orta biraz işte sıkıntı bu kart için. Ama onun dışında yani dribbling çok iyi, hız gayet iyi, şut iyi. Ya buna bir Hunter basılabilir. Yani Hawk basılabilir. Yani bence Hawk daha iyi olur. Yani Şahin daha iyi olur. Hızlı şutu ve fiziği arttırmak. Çünkü fizik, güç ve agresiflik çok düşük. Dayanıklılığı iyi. Doğal yetenek var. Hani skill e, seven, çok fazla oynayan arkadaşlar kesinlikle bakılır. E, çok tercih edilmese de yine bakalım.
Galatasaraylı kardeşler bayağı bir sever tabii ki Falcao'nun kartının gelmesini. Falcao'nun da e, UEFA Kupası'nın aldığı o efsane performans sergilediği Atletico Madrid döneminin kartı olması lazım. E, güzel kart. Yani teoride güzel görünüyor. Oyun içinde bilmiyorum nasıl olur ama şut mükemmel. Hız, dribbling ve pası arttır. Yani engine basacak. Ayak dışı var. Bu çok güzel. Plase var. Sert kafa var. Zayıf ayağı dört. Bir de ayak dışı var. Ya bence gayet güzel. Ama oyun içinde işte nasıl olacak o önemli olan. Yoksa şöyle bir baktığınızda bunu hızlandırırsanız bu kartı, yani oyun içinde de eğer hızlanıyorsa bence çok iyi. Bu arada driblingi de bence çok iyi. Yani seksen altı görünüyor ama yani dribbling seksen iki, çeviklik ve denge seksen beş. Onun dışında hepsi doksanın üstünde. Bence çok yeterli. Yani Hunter da basılabilir ki çoğu kişi Hunter basacaktır büyük ihtimalle. Ee, bir de kim vardı? Unutmayayım. Futbol kariyerini değil parayı seçen Brezilyalı kardeşimiz Oscar. seksen dört, bunun da hızı artmış. seksen dört şut. Bayağı sağlam bir e, yükseltme almış bu da. E, ciddi anlamda iyi bir yükseltme almış. Yani çok iyi. İyi kart. Yüksek yüksek. Mesela bunu da ikinci e, C D M olarak kullanabilirsiniz. Her şeyi yapabilecek bir kart. Savunma evet. Yani Shadow basabilirsiniz ya da Hunter basılır genelde. Bunu ikinci C D M oynatacak babayı çok fazla yoktur. Dayanıklılığının seksen dokuz olması güzel. Çok etliye sütlüye karışmayacak güç agresiflikten dolayı. E, solid player ayağının dışı. Bunda güzel e, trait'leri var, öyle söyleyeyim. Onun dışında unuttuğum kimse yoktur diye düşünüyorum. Varsa da artık e, bakarız sonra. Şöyle bir bakalım. Ha, Agüero geldi. O çok önemli. Agüero'yu e, <laughs> oynanabilir bir hale getirmişler. Şöyle bakalım. Sergio Agüero gelmiş. Normalde e, zaten seksen sekiz miydi? Neydi normal kartı? Bu seksen yedi rating ama e, hızı seksen sekiz olmuş. Bu bayağı etkili olacak. Buna bir Hunter'ı basarsanız tamam. Yüksek, orta, güzel. Boyu iyi. Dribbling için driblingi çok iyi. Bitiriciliği gayet yani üst düzey diyebiliriz. Hızı hiç fena değil. Sadece hızlanma sprint arasında bu kadar dokuz e, fark olması biraz sıkıntı. Onun dışında güzel. Agresifliği dışında bence gayet güzel. Hunter basıp bayağı bir oynayabilirsiniz. Hoş geldin kardeşim. Yani Hunter basıp oynayabilirsiniz. Ben tavsiye ederim açıkçası. Ee, bu arada saat başı ya da iki saatte bir. Dün, yani geçen iki saatte birdi. Şimdi birazdan da bir tane yeni gelmesi lazım. Kadro kurma görevi geliyor. Onları takip edin. Güzel şeyler var. Mesela birazdan e, beşli ekranda nadir oyuncu seçeceğiz. Her şey gelebilir. Çok sevdiğim bir şey. Çünkü hani Red Pick hafta sonu görevi yapıyor gibi hissediyorsunuz. Yani ben onu hissediyorum en azından. Burada seksen üç duble yükseltme var. Buradan iki tane seksen üç rating ve üzeri futbolcu gelecek. Herkes gelebilir. Mbappe falan dahil herkes gelebilir. Bildiğim kadarıyla ikon gelmiyor diye biliyorum. Çıkartan varsa hiç görmedim bu yükseltmelerden. Ee, varsa da söylersiniz, yazarsınız bana. Burada çok komik bir şey var. on tane futbolcu vermişler. on bir değil, acımış E A Sports bize.
Pardon. on tanesi de en az seksen iki rating olması lazım. Yani kısacası bu şeyin ratingi zaten neredeyse seksen iki seksen üç yani. beş tanesi minimum seksen üç rating olacak. kırk beş kimya olacak. Ben tam seksen üç rating ve tam kırk beş kimya ile kendi oyuncularımla yaptım. Yine söylüyorum, bazen soruluyor ben aynısını yaptım olmadı. Çünkü olmaz. Benimkilerin hepsinin bağlılığı var. Bu kadronun aynısını yaparsanız olmaz. seksen iki ve seksen üç reytingli futbolcular çok fazla revaç görecek. Bilginiz olsun. Bendekilerin neredeyse hepsi, yanlış hatırlamıyorsam, belki şu satılabiliyor. Yok, gerçi çoğu satılamaz. Hatta hepsi satılamaz diyebilirim yani. Onları kullandım. Şunu da yollayalım. Böylece bu görevi de yapmış olduk. Bu tekrarlanabilir mi ona bakacaktım. Bir dakika. Ha, tamam, tekrarlanabilir değilmiş. Eğer tekrarlanabilir olsaydı yani seksen iki ve seksen üç reytinglerde çok büyük bir yükselme olurdu. Şu anda da olabilir ama e, zannetmiyorum, hani öyle söyleyeyim. Bizim de transfer listemizde futbolcularımız var. Onlara da bir bakacağız sonra. Sadece bir şeyi kontrol edip hemen devam edeceğim. Şu seksen iki, ha, şunu bir eski oynadığım için bunu tekrar bir geri yollayalım. Şu Michael geç abicim. Yani yedi yüz sekiz yüz aldığımız adamlar şu an e, şöyle bir bakayım kaça almıştık. Gerçi bunu almadık galiba ya. Bunlar bana paketten çıktı. Aldığım adamlar kimdi? Bender'i falan almışımdır. yedi yüz elli altına aldığımız adamları şu an yani çok rahat, çok rahat bak bin dört yüz mesela. Yani çok rahat okutursunuz. iki bin falancı iki bin, iki bin okutursunuz yani. E, bilginiz olsun. Şunları da kulübe yollayalım kullandıklarımızı. E, paketleri açmaya başlayalım. Şimdi ilk önce şurada on dört paket var ama paketlerden önce bir tane Player Pick Pack var. E, yani bir tane futbolcu seçeceğiz. beş tane futbolcu arasından. Haydi bakalım. Ben bu tarz kartlara yükseliyorum. Diğer paket açılımından daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi burada beş tane futbolcu çıkacak. Onlardan bir tanesini seçeceğiz. Hepsi nadir oyuncu ama rating e, sınırlaması yok. Keşke olsaydı. Hani seksen bir üstü falan olsaydı bayağı sağlam şeyler çıkabilirdi. Açalım bakalım. Kötü. En azından şu olmayanı alalım. Özel bir kart çıkmadığını zaten gördüm. Altlarında ışıklar yanıyor. Oradan da anlayabilirsiniz. on dört tane paketimiz var. Bunların çoğu satılamaz. Bir iki tane tırt paket var ama gerisinde bayağı mega, nadir mega, işte nadir oyuncu paketi gibi paketler de var. Onlara zaten e, bir beklentim var açıkçası. Artık güzel bir şey gelir inşallah. Etkinlik kartı beklemiyorum. Geçen sene neredeyse hiç çıkartmadım. Hatta neredeyse değil, galiba çıkartmadım hiç etkinlik kartı. Sadece kadro kurma görevleri gelince anca çıkarttık. O da normal olarak yani. Bakalım.
Jumbo Premium bakalım. Mesela Mega paketin orada gördüğünüz gibi ondan Black Friday kartları, yani bu özel Record Breakers denilen işte Mbappe'nin olduğu kartların çıkma olasılığı olan paketleri size gösteriyor. Onun dizaynı biraz daha farklı. Black Friday'e özel onların dizaynı. Şunları atalım. Zaten para etmeyecekler. Şu kalsın. Ee, size sonra başka bir şey söyleyeceğim. Ee, ben neler aldım, ne yaptım diye. Bir iki tane markete konulan kod var. Heh, şunlar dediğim. Bunlardan çıkma ihtimali var. Bizde de bayağı bir var. Nadir mega falan olarak. Şöyle nadir altın paketleri açalım bakalım. Hafif sıradan gidelim. Ee, bir iki tane kod yüklenmiş e, sitelere. Ee, geçen sene yapılmıştı. Bilenler vardır. Lig kadro kurma görevleri var. Onlar büyük ihtimalle tekrar gelecek. Matuidi geldi. Ward çıktı. seksen üç rating. Yani ne? E, iki tane paket çıkartacaklar. Bir tanesinde normal futbolcu vereceksiniz. Nadir olmayan. Size üç tane mesela Premier Lig futbolcusu verecek ama şey, üçü de nadir olmayabilir yani. E, sonra da diyecek ki size e, altı tane minimum e, Premier Lig futbolcusu koy ve on birdeki herkes şey olsun. Nadir olsun. Ee, sana Premier Lig'den atıyorum işte iki tane nadir seksen birin üstünde futbolcu vereceğiz gibi paketler gelecek. Onun için şu an paketler bayağı arttı. Yani futbolcular bayağı arttı. yedi yüz sekiz yüz aldığınız nadir Premier Lig futbolcuları bin iki yüzden aşağı gitmiyor. Ben bayağı bir seksen tane falan aldım neredeyse. Onları kullanacağız. Ee, birkaç tanesini satacağım, birkaç tanesini yapacağım. Ee, bulabilirseniz sekiz yüz dokuz yüz arasında çok fazla çıkmadan tavsiye ederim. Halen alınabilir bence. Yani yine siz tabii bakın, herkes kendi e, parasından ve oyunundan sorumlu ama ben en azından yaptım. En azından bunu söyleyebilirim size. Getirir getirmez ona bakacağız. Şöyle bakalım. Premium oyuncu paketimize bakalım. Geçelim. Bakalım bu sene de şansımız, gerçi başta yine Neymar açtık. Geçen sene de ortalama oyunun bu dönemlerine yakın yine bir Neymar bulmuştuk. Evet, nadir satılabilir olanlardan birisi geldi. Onda da hiçbir şey gelmedi <laughs> aslında. Şöyle bir kontrol edelim. Şimdi nadir mega, aynen şu paketten sonra büyük paketlere gidiyoruz. Şu ikili şimdi mi açsam ya? Böyle pak evet, walkout sonunda. Hadi ver bir Fransa. İngiliz. Erkeğin hoş geldin. Aa, vardı. Olur. Satılamaz mı? Lütfen satılamaz olmasın. Lütfen satılamaz olmasın. Var bende satılamaz. Oh.
Şu an ne yaptım ben? Yanlışlıkla takıldı ve ekledim. Of of Rabbim. Rabbim, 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 Rabbim. Niye böyle oldu? Yani cidden niye böyle oldu? Bayağı bir futbolcu var şu an burada. Hangisini kullanmayacağız? Şunları bir atalım. Heh, Kostic. Kostic'i almıştık. Ya Vardy'nin piyasası ne acaba? Şu an bir aptallık yaptık. Bir bakacağım, merak ettim çünkü. Jamie Vardy kaça gidecek? Yani piyasasında çok altına gitmez herhalde yani. O kadar o kadar da ölmemiştir Vardy diye düşünüyorum. Neymiş piyasası? Yani tamam, çok da bir şey yokmuş ya. Oyunun başlarında pahalı diye hala pahalı zannediyorum çoğu kartı. Yani on, tamam işte on, on üç, on beş arası gider, iyi. on üç on beş bin kazanmışız aslında. Jamie Vardy'den. Harry Kane olsaydı çok iyi olurdu. O daha fazla para ederdi. Hadi bakalım ya. seksen üç ratingi açalım ya. Birden böyle bir yükseldim seksen üç ratinge. Boşuna yükselmişiz. Dağıl dağıl dağıl. Dağıl. Zaten board gelme garantisi olan bir paket. Onun için çok da heyecana gerek yok. Lacazette geldi. Ya bundan şey gelse üzülürdüm. Fransız santrafor e, Martial yine gelse bende de satılamazlar. Boşuna kalacaktı. İyi var. Evet. seksen üç artı seksen üçten iki tane seksen üç çıkartma keyfi beyler. Ay ay. Vay anasını sayın seyirciler. Mega paket. Bu hafta hafta sonu, ya geçen hafta daha doğrusu hafta sonu ligine giremediğim için o paketlerim yok. Red Pick de seçemedik onun için. Saçma bir hafta geçirdim. Onun için e, bu paketler var. Diğerleri en azından satılabilir oluyordu. E, buradan da artık bir şey gelmezse e, böyle şansa birlikte tükürebiliriz. Bunların hepsi satılamaz olduğu için direkt sallıyorum. İnşallah buradan da bir şeyler gelir diyeceğim ama şu an zaten transfer listem dolu. Mega paket şöyle açalım. Satılamaz aldım bu arada. Ee, Division iki Rank bir ödülleri. Öyle düşünün. Walkout. Özel kart mı? Yani trolleme lütfen beni. Trolleme beni. Uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi be. Werner'i çok seviyorum. Werner'i çok sevdiğim için çok iyi. Satılabilir olsaydı daha iyi olacaktı da. Satılamaz paket. Vallahi güzel geldi. Pjanic artı Werner.
Sonunda para eden bir şey geldi. yüz yirmi K civarında. Ben Werner'i büyük ihtimalle oynatırım. Çoğu insan sevmiyor diye düşünüyorum. Çünkü çok aslında oyun içinde iyi değil. Özellikle beceri hareketi üç olduğu için ama ben o kadar fazla beceri hareketi kullanmadığım için sorun olmayacak benim için. Bir de Werner'e benim oldum olası sempatim vardır. Her yıl kesinlikle bir e, Werner yaparım. Hatta Almanya Ligi'ne o Lewandowski, Reus sayesinde daha çok oynuyordum geçen yıllarda. Bakalım. İyi, fena değil ya. Bir iki tane walkout çıkarttık bu yoklukta diyeyim yani. Board geldi. Brezilya. Alan bizde var. Olur. Alanı satarız böylece. Bir sekiz K'sı vardır herhalde bunun da. Yalnız şeyleri satacağım ya. Böyle tek tek uğraşmak biraz sinir bozmaya başladı. Alanı şöyle alalım. Shadow'lu bir alanı satalım. Satamıyoruz tabii ki. Fazla paket olsun diye satılamaz aldım. Yani iyi ki de almışım aslında. Gelmedi. O bundan hiçbir şey gelmedi. Bunu geçelim. İyi ki almışım dedikten bir saniye sonra. Yani kendi kendine şom ağzımla. Bin jeton. Nice. Satılabilir misin? Satılamazsın. Sen de git. Arnautovic var mı? Hadi Arnautovic, şimdilik seni atalım şuraya. Haydi bakalım mega paket. Hadi mega paket. Bunu bitirmeye yakın bir tane daha Flash S B C gelirse onu da yaparız hemen. Bundan da board ya da walkout ya da herhangi bir özel kart çıkmadı. İyi. Yokluktan iyidir. Hiç yoktan. Şunu bir sallayalım. Çok fazla sonra kulüpte şey oluyor. Geç abi, geç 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 geç. Hiçbirinizi kullanmayacağım. Aa, bu satılabilirmiş. Aa, iyi bari. O zaman seni de geç. Mount, seni de geçeceğiz abi, kusura bakma. Yani satılabiliyormuşuz. Madem paket satılabilen bir paketmiş. Haydi bakalım. Haydi bakalım, bu ikisi de satılamaz. Omega herhalde başka görev paketlerinden birisi olabilir. Ya yapma bunu ya. Nadir Mega'dan yapma bunu abi. Hadi Nadir Mega'nın şeyi yüksek. Oranı yüksek, çıkma oranı. Wan-Bissaka satılamadığı için bir şey diyemiyorum. Zaten piyasası da bayağı düşmüş. Okey.
Güzel. Kesici, dinamo, avcı. Severiz. Güzel bir üçlü. Sizden var mı satılabilen? Git abi. Senden var mı? Git abi. Uğraşmayacağım. Sen zaten biraz önce de çıkmıştın. Sen de büyük ihtimalle. Git abi, yol, yollayacağım vallahi yani. Biliyorum şu an bazılarınız diyeceksiniz ki onunla keşke kadro kurma görevi yapsaydın. Ee, ama zaten şunları saymayacak. Ee, gerisiyle de çok sorun değil yani. Son bir tane paket. Haydi nadir mega paket. Güldür yüzümüzü. Hadi güzel bir şey ver ya. Bir walkout ver bari. Tamam. Hop, başka bir şey isteseydim keşke. Tam güzel bir bayrak. Yine İngiliz. Yine İng- Of. Yine İngiliz deyip beğenmediğim karta bak. Aa, çıldırıyorum. Yine İngiliz deyip beğenmediğim kart. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çıldırıyorum. Ulan dedim özel kart da İngiliz kim vardı? Stoper son anda aklıma geldi ya. Of, çok iyi. Oo, Ederson da gelmiş. Ne kadar bu kart? Beyler. Beyler küçük de olsa parayı vurduk. Ee, zaten satılamaz. Yani keşke satılabilseydi. Bunu çok iyi beş yüze hemen satardık. Çok da güzel bir paramız olurdu. Birikimlerden sonra bin iki yüz belki bir Mbappe bile alırdık. Olsun. Stoperimiz artık e, Gomez'le Walker. Hayırlı olsun beyler. Vatana millete. Güzel güzel. Vallahi süper. beş yüz K'lık adam. Ederson'un da şu an piyasada ederi var. Güzel. Oh. Keyiflendik. Oh, daha da keyiflendik. İki tane avcı, Önder, Dinamo, Atmaca, De Gea. Şaka yapıyorsun sen. Sen şaka yapıyorsun. Harbiden sen şaka yapıyorsun. Hangisini verelim? Watkins olmasın. Buffon seni yollayacağım. Kusura bakma. Çünkü yani seksen altı reytinglik adam var. Kolay kolay gelen bir kart değil. Almeida'yı yollayalım. Wesley senden de yukarıda çok var. Ee, Valla De Gea, Ederson ve Walker. Resmen Premier Lig paketi açtık beyler biraz önce. Birkaç tane de yine Premier Lig oyuncusu vardı. Böylece hafta sonu e, kadrosuna gireceğimiz, yani hafta sonu ligine gireceğimiz kadroyu da şöyle küçük bir bakalım. Canım Walker'ım geldikten sonra Bellerin'i de yapmıştık. Valla Walker'a ne basılır? Adamın hızı var aslında. Bir şey basabiliriz. Çapa basabiliriz büyük ihtimalle. Valla büyük ihtimalle çapa basarız. Hızı doksan üç, hatta hızı basmaya da biliriz ya. Sadece savunma ve fizik de basabiliriz.
Savunma fizik pas olabilir. Dur bakalım. Neyse bakarız genel olarak. Yani büyük ihtimalle öyle bir şey yapacağım. Ya defans ve fiziği arttıracağım ya da hız defans fizik arttıracağım. Bir genele de bakarız ne yapmışlar diye. Vallahi güzel. Ee, şöyle şu kartı şuraya alacağız. Böylece yani taş gibi demeyeyim ama şu ikili okey. Gomez okey. Yani iyiler yani okey dediğim. Yani Martial, Rashford zaten tartışmaya gerek yok. Neymar da okey. Ya ben şu ikiliden çok mutlu değilim, Partey ve Alan'dan, ama şimdi para biriktirdiğim için kasmıyorum. Telles de aynı şekilde. Kalecilerin hiçbir farkı yok. Moura da yani bir iyi bir kötü. Martial de okey yani onun bir sıkıntısı yok yani. Buna da şey basacağız. Ee, Shadow basacağız. Hunter mı? Buna Hunter mı öneriyorsun? Oyun kendine gel ya. Evet, buna da çıkan bedava gölgelerimizden bir tane basalım. Böylece yine takımımızı kurmuş olduk arkadaşlar. Ee, valla fena değildi. En azından güzel walkoutlar çıkarttık. Bir de yani şu kart, şu kart çok iyi oldu. Kart ciddi anlamda çok iyi oldu. Ee, çok da güzel bir kart. Oyuncu özellikle uzun taç mı? Vay be. İlk kez görüyorum ha. Savunmalara çok da bakmıyorum ama ya yüksek yüksek olması sıkıntı işte. Bakalım. Çünkü şöyle bir sıkıntımız var. Bu arkadaş savunma ama savunması düşük, hücumu yüksek. Hafta sonu liginde bir bakacağım. Şu an şeye kapatmadan son bir göreve bakayım. Çünkü saat başı ya da iki saatlik görevler geliyor. Onlardan da belki güzel bir şey varsa derken kırk yedi dakika kalmış. Küçük nadir altın oyuncu. Hadi şunu da bir yapalım hızlıca. Sonra videoyu kapatalım. Bu arada e, ikon videosu ve diğer videoya ciddi anlamda hani özellikle ikon videosuna çok güzel şeyler geldi. Hani izlenim ve like oranı geldi bana göre. Onun için herkese teşekkürler beyler. Sağ olun. Öyle şeyleri görünce insan mutlu oluyor. Daha da bu işi yapası ya da hani biraz daha yayınlara giresi geliyor. Onun için teşekkürler. Ee, aynı ligden oyuncu sayısı minimum üç. Tamam, bir kulüpten oyuncu sayısı minimum iki. Bakalım ne var, kimler var, kimler yok. Christensen'i koymak istemiyorum ya. Şunu koysak olur mu? Oluyor, tamam. Evet, küçük nadir altın oyuncumuzu da yaptık. Şunu da yapıp artık paketimizi alıp videomuzu da kapatalım. Ben de bunu YouTube'a yetiştireyim. Anlık görevde yaptık. kırk beş dakika sonra bir tane daha gelecek. Yani siz de bunu takip edin. Her şeyde gelecek. Bu da altı oyuncu, altısı da nadir. Bu da bazen güzel şeyler çıkabilen bir kart. Haydi bakalım. Yine walkout. Çok iyi. Akıyoruz beyler. Bugün harbiden akıyoruz. Belçika.
Oh, oh. <laughs> Oğlum ne oluyoruz? Lan Hazard dedim, Carrasco çıktı. Beyler. İyiyiz iyiyiz. Böyle walkout tamam. seksen dört ama yine Carrasco iş yapar. Carrasco iyi kartlardan. Yani oyun içinde de bence etkili bir kart. Vallahi ne oluyoruz ya? Hayırlı cumalar beyler, sağ olun. Vallahi hayırlı cuma oldu cidden bizim için bu. Ne kadar? Bunu satabiliyoruz. Oo, bir dakika. Ha bir dakika. Of, şurada bir an ya beni heyecanlandırdın. Şu hesabı hemen banlar mısın? Sevgili easports'a sesleniyorum. Beni heyecanlandırdı. Burada coin transferi yapıyor. Lan dedim ki bir an ne oluyoruz ya? Şuna bir bakalım. Yok, bu alamadı. Bu alamadı. Çok pahalı değilmiş ya. Bir an var ya coştum, otuz K'ymış. Tamam, otuz K'ya bunu vereceğime şey yaparım, kullanırım görevlerde. Mino Mino. Vallahi güzeldi beyler. İki tane güzel Team of the Week. Hatta bir tane çok iyi, çok iyi Team of the Week. Bir tane de idare eder. Fena rotasyon olmayacak bir futbolcu geldi. Ee, izlediğiniz için, beğendiğiniz için, kanala abone olduğunuz için, birbirinize önerdiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.